Herkese merhaba. Geçen hafta bıraktığım istiridye mantarlarını kontrol etmek için geldim. Bakalım büyümüşler mi? Evet, küçük küçük bırakmıştım. Üzerini hafif kapatmıştım. O küçük olanlar da büyümüşler. Şu tarafta da vardı. Evet. Şimdi bunları kopartacağım. Evet, çayırlar da var biraz kenarında ama olsun. Şöyle kestim. Şurada var bir tane. Onu da keselim. Sese bakar mısınız? Gıcır gıcır. Evet. Bu kadar istiridye mantarımız çıktı bu haftada. Bakalım. Diğer haftalarda tekrar mantar hasat edebileceğiz mi? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.